Kotor'a giderken muhteşem bir manzarayla karşılaştık. Tabii ki de durup çekmeden olmazdı. Kotor'a gelirken kısa bir hikaye anlatacağım. Şimdi bizi Karadağ'ın girişinde, biz Bosna Hersek Karadağ sınırını geçtik. Sonra yaklaşık bir kilometre sonra polisler durdurdu. İki tane polis arka camı açmamızı istedi. Açtık. Bir baktılar ki kızlar kemer takmıyor falan dediler böyle. Ceza yazmak için bahane arıyorlar. Biz konuştuk, dedik yanımızda nakit yok. Türkiye'den geliyoruz, biz kardeş ülkeyiz. Şöyle böyle bir şekilde ikna ettik. Bizden 100 euro istiyorlardı. Parayı vermedik o cezayı. Zaten çakma bir ceza, rüşvet istiyorlardı. Kahve parası falan filan bir şeyler. Bir 15 dakika dil döktük. Bayağı uğraştık. Dikkat edin. Hani en azından arka kemerleri falan filan takma konusunda, eksik evrak olmaması konusunda dikkat etmek lazım. Her neyse, şimdi birazdan Kotor'a varacağız. Airbnb evimizi tutacağız. Güzel bir yemek yiyeceğiz. Çok yorulduk. Yaklaşık 3 saat falandır arabayla yolculuk yapıyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Şimdi sizlere Kotor'daki Airbnb evimizi göstereceğiz. Manzara biraz iyi. Burası bir tane yatak odası. Yine aynı manzaraya bakıyor. Burası salon. Şimdi o bahsettiğim manzaraya doğru gidiyoruz. Dışarıdan evin görünüşü. İçeride arkadaşlarımız hazırlanırken. Merhaba Sedacığım.
Merhaba.
Manzaramız biraz iyi. Evet, Kotor'da bu gördüğünüz güzel manzarayı uygun fiyatlarla kiralayabiliyorsunuz. Fiyatını yazmış olacağım zaten alta.
Crazy. We like summer and we like spring and watching wrestling in the ring. She ain't shy, she speaks her mind, tough as nails and smooth as wine. We burn hot as kerosene, baby.
Kotor'da mükemmel bir bank bulduk. <laughs> Banka bak. Arkamda gördüğünüz yapı Kotor Kalesi. Çok güzel bir yapı. Birazdan size daha detaylı göstereceğim. Şöyle uzanıyor. Dağda surları var. Yani aslında tarihi anlamda iyi korunmuş bir kale. Dağın bütün çevresini sarıyor ve hani surların yapısı korunmuş, bozulmamış. İçerisi bambaşka bir dünya. İçeride Antalya Kale içine benzeyen bir görsel var. Hani evlerin yapıları, çatıları Antalya Kale içindeki yapılara oldukça benziyor. Birazdan onları da göstereceğim. Kotor'un kalesinin girişinde güzel bir söz var. Burada da meşhur. Tam olarak burada yazıyor. Burada diyor ki, bize ait olmayanı istemeyiz, bize ait olanı da vermeyiz yazıyor. Anlamlı, böyle girişe yazmışlar bu sözü.
Kalemiz dışarıdan böyle görünüyor. Burası bizim Antalya'ya benziyor. Küçük hali. Ama Antalya'nın yerini asla tutmayacağı kesin. Evet, kaleden giriyoruz. Kaleden ilk girdiğimizde güzel bir saat kulesi ve bir meydan bizi karşılıyor. Bizimkiler de paylaşım yapmaya devam ediyor. Kocaman ilk giriş meydanı bu şekilde. Bu kalede bir hapishane olmadığı için buradaki utanç sütununun önünde suçluları cezalandırıyorlar. Ne yapıyorlar? Meydana koymuşlar bunu. Suçlular gelip burada utansın diye bekletiyorlar böyle.
Holding hands and touching minds.
Smoking grass and feeling fine.
We're as crazy as a cuckoo clock.
We're the weird ones on the block.
She stuffs her cash down in her bra.
I even like my mother-in-law.
She's my backwoods beauty queen.
Baby, we
got our own thing. We got our own thing. We don't need no ring. We ain't rich, but son of a bitch, we're a hillbilly king and queen. Life don't seem so hard with you beneath the stars, 'cause we're growing four-leaf clovers in the yard. Yeah, we're growing four-leaf clovers in the yard. 'Cause we're growing four-leaf clovers in the yard.
Arkadaşlar, Kotor'a geldiğinizde Kotor Kalesi'ne çıkmak isteyeceksiniz. Yaklaşık 2000 merdiven var. En aşağıdan en tepeye. Aklınızda bulunsun, yanınızda su getirin, ara ara dinlenmeyi unutmayın. Kalp hastalığı olanlar kesinlikle çıkmasın. Çok güzel bir manzarası var. Kalenin içinde çok gezilecek yer yok, sadece manzara için çıkılabilir. Muazzam, kesinlikle tavsiye ederiz. Manzaraya bakın. Wow.
What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I wonder, what's that like?
I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name. What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do.
Evet arkadaşlar, şu anda teknedeyiz. Petra'da adalara gideceğiz. Kişi başı yaklaşık 7,5 euro ücreti var. Buna adaları sınırsız gezmek, gidiş ve dönüş dahil. Sınırsız dediğimiz zaten küçücük ada yani. Hani çok bir numarası yok ama bakacağız. Bak. Küçük bir düzeltme, Perast'a gidiyoruz. Petra değil, Perast. <laughs> Arada karışıyor.
And I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name.
Arkadaşlar şu anda Perast'taki adaların büyük olanındayız. Burada bir tane kilise var. Birazdan size göstereceğiz. Burası gelinmesi, görülmesi gereken bir yer kesinlikle. Çok güzel manzaralar var. Arkamdaki adayı görüyorsunuz mesela, ne güzel çıkıyor. Yemyeşil ağaçlar. Burada deniz feneri, kilise, değişik yapılar var. Zamanında savunma amaçlı kullanılmış buralar.
To be the one that he turns to when he's out of answers.
Ada bazen böyle rüzgarlı olabiliyor, dikkat etmek lazım. Rüzgara bak, rüzgara donuyoruz. Hava 18 derece, çok soğuk değil.
Arkadaşlar merhaba. Şu anda Perast'a geldik ve Lady of the Rocks adasındayız. Bu bir kilise adası ve 1452 yılında bir denizcinin buraya gelip Meryem Ana ikonası bulmasıyla başlamış. Bu bulunduktan sonra ardından her denizcinin dönüşünde buraya bir taş atmaya başlamışlar ve küçük bir adacık oluşmuş. Bu şekilde gelişen bir ada bu. İnsan eliyle yapılmış doğal bir ada ve kesinlikle görülmeye değer. Hem manzarası çok güzel. Perast'a geliyorsunuz. Buradan Kişi başı 10 euroluk bir bot turuyla, tekne turuyla bu adayı gezebiliyorsunuz. Yaklaşık yarım saatlik bir vaktiniz var gezmek için. Kilise kesinlikle görülmeye değer. Çok güzel ve aynı zamanda müthiş manzaralarımız var.
What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same, and I'm acting stupid like every day.
Evet arkadaşlar, Kotor'un nüfusu oldukça az. Ancak böyle dışarıdan gelen kruz gemilerinin uğrak bir noktası. Şimdi sizlere bunları göstereceğim. Bir, evimizin manzarası her yeri gördüğü için. Bu da iki. Şunlar da 3, 4. Kruz gemileri sıraya girmiş, buraya gelmek için bekliyorlar.
'Cause I can't stop thinking.
Süper.
Heading back to what used to be home.
Evet arkadaşlar, Kotor'dan Budva'ya geldik. Budva, Kotor'un yanında bir diğer sahil kasabası. Bu kasabada da böyle tarihi bir old town var, eski şehir var. Bir yandan çok güzel plajları var, onları göstereceğiz sizlere. Ayrıca böyle bir küçük bir Ege sahil kasabası gibi. Tek farkı Ege'de değil, Adriyatik Denizi'nde olması. Şimdi sizlere Budva'nın görselleriyle konuk olacağız.
To get away, running through emotions high and low, holding on or letting go. I'm fighting another day. Neon lights in the fast lane life, riding high, reaching for the sky. I had it all but lost and fell back down again. Spent my time playing the game where every single day was a losing battle and every drink was a dead end. Eyes on the goal, don't lose control. I'm living fast, I've lost my soul. I'm driving to get away, running through emotions high and low, holding on or letting go. I'm fighting another day.
Why do I feel so empty deep within?
Şu anda Sveti Stefan adasındayız. Arkamızda gördüğünüz ada tamamen doğal bir ada, yapay olarak karaya bağlanmış bir köprüyle. Burayı tabii daha önce Bursa'daki Gölyazı'ya gitmiş izleyicilerimiz çok beğenmeyecektir. Bence Bursa'daki Gölyazı aynı benzer bir ada, ancak onun hem yerleşimi güzel, hem binaları güzel, hem de içeriği gezebiliyorsun. Burada bir otel tarafından satın alınmış, içeriye girmek yasak. Sadece köprüye gidebiliyorsun. Ama yine de buranın doğal güzellikleri açısından önemli bir yapı, görmeniz açısından öneririz.
How did I get caught? The walls are caving in. How come I got lost in this endless spin? Why do I feel so empty deep within? Where did I go wrong? Eyes on the goal, don't lose control. I'm living fast, I lost my soul. I'm driving to get away. Running through emotions high and low, holding on or letting go. I'm fighting another day. Eyes on the road, don't lose control. I'm speeding fast to chase my soul. I'm driving.
Şu an kruz tutulması çok nadir rastlanan bir olay.
Şimdi kruzdan gelmiyor mu ses yani, öyle mi?
Hayır, direkt kiliseden geliyor.
Emotions high and low, holding on or letting go. I'm fighting another day. Heading back to what used to be home, where every mile is a new beginning and every bend holds a new end.